Biberiye, bununla ilgili Japonya'da yapılan klinik araştırmalarda biberiyenin antioksidan, anti-aging olduğu eli belgelenmiştir. Bir, artı biberiyenin özelliği serbest radikalleri kendine bağlıyor. Serbest radikal nedir? Vücudumuzda kimyasal değişimler, metabolik değişimler sırasında hidroksit, peroksit, dioksit gibi eksi yüklenmiş elementler, moleküller var.
Hı hı.
Bunlar ne yapıyor? Diğer vitamin, mineral, enzimlerle birleşmek istiyor, zorla birleşmek istiyor.
Hı hı.
Zorla.
Hı hı.
Yani bir erkeğin bir kadını ta- taciz etmesi gibi. Ne oluyor? Böylece vitaminler, mineraller, enzimlerin yapısı, dokusu bozuluyor. Kişi hızla yaşlanıyor. Ve yavaş yavaş gidiyor. Bağışıklık sistemi çöküyor.
Evet.
İşte bu serbest radikalleri yok ediyor. Bunun kimyasallardan daha etkili bir koruyucu olduğu belgelenmiştir. Mesela günümüzde birçok sıvıya, katıya, e, yiyecek, içeceklere, cipsi, jelibonu, kektir vesaire ne katılıyor? Kimyasal. Kimyasallar da östrojen gibi. Sürekli bu cips, jelibon, kek, gofret, dondurma vesaire vesaire yiyenlerde östrojen hormonu yükseliyor.
Hı hı.
Erkekler yavaş yavaş hormon dengesi nedeniyle hormon yapısı, dokusu bozuluyor. Ama bu ne yapıyor? Problemsiz düzeltiyor.